Tüm misafirlerimiz lütfen yerlerine oturabilirler mi acaba? Tüm misafirlerimize rica ediyoruz yerlerine otursunlar.
Esnafın, öğretmenin, polisin, emekçinin, demokrasi bekçisi. Bile gülecek her daim yüzer, geliyor geliyor
Evet, çok değerli milletvekillerimiz, genel başkanımızla fotoğraf çektirenler, lütfen ayrılmıyoruz, programımız devam ediyor. Programımız bitmedi. Lütfen ayrılmıyoruz.
Devlet millet birlikte Türkiye üstün. Her şey hep iyi olacak bizimle mümkün. Her şey hep iyi olacak bizimle mümkün. Her şey hep iyi olacak bizimle mümkün.
25 Ekim 2017 yılında bir avuç inanmış insanın başlattığı iyilik hareketine şahitlik ettik. Her geçen gün yükselen, seveni artan, destekçisi büyüyen iyi insanlar, istirham ediyoruz. Yerlerimize oturabilir miyiz acaba? İstirham ediyoruz. Programımızı devam ettirmemiz lazım. Programımız devam ediyor. Programımız bitmedi. Türkiye'nin önemli siyasi partilerinden biri haline geldik. Milletimiz için bir güneş gibi doğduk ve sorunlarla boğuşan insanımıza umut olduk, içini ısıttık. Gelin şimdi 4 yıl önce başlayan yolculuğumuza, aslında geçmişten bugüne bize miras gelmiş hikayemizi anlatan Milletin Güneşi ismini verdiğimiz belgesel filmini izleyeceğiz. Ama öncesinde lütfen yerlerimize oturalım. Ayaktaki misafirlerimiz fotoğrafı programımız bitince çektirelim lütfen. Sahnemizin basamaklarındaki misafirlerimiz, lütfen bize yardımcı olun bu konuda. Belgesel filmimizi merdivendeki misafirlerimiz lütfen siz indikten sonra izleyeceğiz. Programımızı devam ettirmemiz gerekiyor. Lütfen yerlerinize oturunuz. Evet, fotoğraf çekimini programın sonunda yapacağız. Programımız henüz bitmedi. Yerlerimize oturuyoruz, ekranların önünü boş bırakıyoruz. Ve işte belgeselimiz sizlerle.
Çok şey gördü bu ülke. Çok şey. Mesela iyileri,
Cumhuriyet yeni ve sağlam esaslarıyla büsbütün yeni bir hayatın müjdecisi olmuştur.
iyilikle yol çizenleri,
Türkiye'de medeni tartışma olacaktır. Türkiye'de temel hak ve hürriyetler olacaktır. Ve bu ülkenin insanları onu aramaya da devam edecektir. Olmadığı yerde onu aramaya devam edecek.
sevgiyi çok iyi bilenleri,
Boş işleri bırakalım. Boş kavgaları, lüzumsuz münakaşaları. Memleketimizi daha iyi hale getirmeye hep birlikte gayret edelim.
Hadi bir kaset koy da şöyle bir neşelenelim sen abi.
şiirle göz boyayanları değil, şiire gönül verenleri,
Yıldızlı bir gecede göğe bakmayalı kaç ay geçti anımsar mısın? Yıldızlı bir gecede ya da güpegündüz can evinde duymadan sonsuzluğunu göğün. Ya da bir sabah çiçek açtığını ansızın fark etmeden bahçendeki ağacın. Hele bir de işitmeden işine giderken bilmeden ezdiğin karıncanın sesini. Nasıl bilesin evrendeki yerini de nasıl yönetesin ülkeni?
yıkmayı değil, yapmayı seçenleri,
İşte bizim tenkit ettiğimiz yapıcı olması lazım gelirken bozucu olmak, bir takım haksız isnatlarla şerefli insanları, ülkenin bütün şerefli insanlarını hakikaten rencide etmeye, pervasızca teşebbüs etmek, bunlar yanlış davranışlar. Dünyanın hiçbir yerinde bu yok.
dürüstlükten hiç vazgeçmeyenleri,
Türkiye Cumhuriyeti sınırları içinde yaşayan vatandaşlarımızın her birini Cenab-ı Hakk'ın yarattığı birer mukaddes emanet kabul ediyoruz.
Bir saniyesine bile hakim olamadığınız, hükmedemediğiniz bir hayat için, bir dünya için bu kadar fırıldak olmanın anlamı yoktur. Düz yaşayacağız.
adım adım yükselenleri gördü bu ülke ve sonrasını da.
Gemi var, gemicik var.
Gemicik mi efendim sizinki?
Şimdi bir dakika ona geleceğim. Bir de bunun sıfırı var, eskisi var. Şimdi siz kalkar 15, 16, 17 yaşında bir gemi alır ve bu gemi de küçük bir, yani o gemiciklerden olursa ve bunun da ödeme koşulları gayet iyi olursa, kredi sistemi falan gayet iyi olursa, kendi kendine hatta ödeyebilecek bir noktada olursa niye alınmasın?
Çok şey gördü güzel ülkem, çok şey. İyisiyle kötüsüyle sevindi, kırıldı, yoruldu.
Yani Adana'da bankalara borçlu olmayan, tefecilere borçlu olmayan çiftçiler kalmadı.
Ama artık iyisi ve kötüsü olmayacak.
Hükümet anamızı ağlattı ya, ne hükümet kalmadı ki hükümet. Aç geçiniyoruz vallahi, maaş alıyoruz. Maaş 20 oluyor, para yok.
Ülkemde kötüler artık kazanamayacak.
Bizim halk olarak iyi yaşamaya ihtiyacımız var. Bir memlekette eğitim parayla olur mu Allah aşkına? Lise 1'e giden çocuğun yıllık okul masrafı 50 bin liraya.
Yol, okul ve köprülerle karın doyurmayacak milletim. İçi boş gösterişlere kanmayacak.
Ben Güneydoğu gazisiyim. Devlet kaşıkla veriyor, kepçeyle alıyor. Allah razı olsun. Yaktı bizi, yaktı.
Bu insanların içine çıkacak hiç yüzleri kalmadı. Onlar da biliyorlar. Şu an ben zannetmiyorum ki bu ülkede yönetim kaldığını. Herkes oturmuş bir yere, oturmuştu musluğun başına açmışlar. Arkadan arkadan.
Ben Meral Akşener. Aziz milletim, değerli milletvekilleri, kıymetli basın mensupları, sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Lal olmuş dillere, mil çekilmiş gözlere ve duymayan kulaklara Allah şahit olsun ki duyuracağız, duyuracağız, duyuracağız ve başaracağız, o kadarını da başaracağız. Eski kardeşim, eskimeyen kardeşim. 4 yıl önce bugün oy toplamak için değil, ülkeme iyi bir gelecek için söz verdim. Doğruluk, haklılık, iman gücü, inanç gücü, işte buradayız. Yeni bir siyasal hareketle, iyi bir siyasal hareketle Türkiye kucaklaşmasını başlatıyoruz. Bu yolu sadece siyaset için değil, halkıma bir anne, bir abla, bir kardeş, bir evlat olmak için seçtim. Kardeş, canımın içi, sevgili kardeşim.
Oturup sohbet ediyoruz. Hadi bakalım, merdivenden çıkıyoruz.
Çok memnun oldum. Ay abim benim.
Hoş geldiniz.
Hanıma kurban olurum.
Korkma.
Korkmadım. İstiklal Marşımızın öğretisi gibi kimseden korkmadım. Ölsem de, öldürülsem de, tehdit edilsem de, tek kişi kalsam da, bu mücadeleden dönersem namussuzum, şerefsizim, namerdim. Ben davamıza gönül veren kahraman arkadaşlarımla çıkar için değil, adımız ak olsun diye değil, alnımız ak olsun diye kolları sıvadım. Saraylarda süremem dağlarda sürdüğümü, bin cihana değişmem şu öksüz Türklüğümü. Şimdi kuruluşumuzdan bugüne onuruyla ve şerefiyle iyilikten asla ödün vermeyerek ülkemize ve partimize hizmet eden tüm arkadaşlarımı saygıyla ve gururla selamlıyor. İYİ Parti'ye inanan tüm iyi dostlarımı milletimizin karşısında ayağa kalkmaya davet ediyorum.
Hep birlikte ayağa kalkıyoruz. Hazır mıyız? Ekrandaki yazıları takip edeceğiz. Tüm iyi ellerimiz havada, söz vereceğiz şimdi.
Biz İYİ Parti'nin iyi insanları. Kuruluşumuzun 4. yılında İYİ Parti adına hizmette en iyisi olacağımıza,
Hizmette en iyisi olacağımıza,
adalette en iyisi olacağımıza, merhamette en iyisi olacağımıza ve insanlıkta en iyisi olacağımıza söz veriyoruz. Söz veriyoruz. Söz veriyoruz. Çünkü biz İYİ Parti'yiz. Kuruluşumuzun 4. yılı kutlu olsun.
Sayın Genel Başkanım, öncelikle sizlere teşekkürü bir borç biliyoruz. Yolunuz, bahtınız açık olsun. İyilik her daim sizinle olsun. Sağ olun, var olun efendim. Sevgili çocuklar ve değerli misafirler, kıymetli İYİ Partililer, ayağınıza sağlık. Daha nice İYİ Partili yıllarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Seneye iktidarda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza, yüreğinize sağlık, ayağınıza sağlık.
Fethedildi topraklar Fatih Sultan Mehmet'le, Cumhuriyet ilelebet kuruldu Atatürk'le. Hepimiz Nene Hatun, hepimiz Ömer. Damarlarda hep bu kan, herkes kahraman. Anne baba kardeşiz.